Değerli kardeşlerim, yemek yediğimiz zaman yemeğin ortasından değil de kenarlarından başlamamızı Efendimiz tavsiye ediyor. Bir hadis-i şerifte bir sahabiye, küçük bir sahabiye tavsiye ederken semmillah, yemek yerken besmele çek. Ve kul biyeminik, sağ elinle ye, ve kul mimma yelik, önünden ye buyuruyor. Bu yemeği, yemeğin adabı ile ilgili bir hadis-i şerif. Bizler de kıymetli kardeşlerim yemek yerken bu hususlara dikkat edelim. Sağ elle yiyelim. Yemeğe başlamadan önce besmele çekelim. Yemekten sonra Allah'a hamd edelim. Efendimiz el bereketu tenzilu vesasat ta'am. Bereket yemeğin ortasına iner. Fekulu min hafiyetihi. E, yemeğin kenarından yiyin. Ve la tekulu min vasatihi. Ortasından yemeyin buyuruyor. Bu hadis-i şerifi ele alarak yemek yerken yemeğin kenarından başlayarak yemek yiyelim ki yemeğimize bereket olsun. Şu günlerde vakitlerimize bereket yok, yediğimiz yemeklerde bereket yok, hiçbir şeyde bereket yok. Halbuki bereket çok önemli. Biz bereket mefhumuna inanıyoruz. Rabbim hem vaktimize hem rızkımıza bereket ihsan eylesin. Rızasına uygun bir şekilde hareket edebilmeyi de cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.